Değerli dostlar, AKAD Online Eğitim YouTube'dan selamlar, sevgiler. Eğitimin felsefi temellerinin 10. videosuyla karşınızdayım. Biz bu 10. videoyu felsefi akımlardan 5.sine yani materyalizme ayırdık arkadaşlarım. Şimdi biz aslında bu felsefi akımları fark etmiş olduğunuz üzere detayıyla irdeliyoruz. Çünkü ÖSYM yayınlamış olduğu örnek sorularda burada çok güzel bir soruyla karşımıza çıktı. Yani olur da öyle bir soruyla tekrar sınavda karşımıza çıkarsam nasıl olur? Bunun önlemini almak istiyoruz. O yüzden de birazcık detaylı anlatıyoruz. Şimdi materyalizme bir video ayırdım. Ben bir video boyunca materyalizmi anlatacağım. Önce gelin bu materyalizm nedir ona bir bakalım. Buna başlamadan önce de şunu bir belirteyim. Bakınız, materyalizm aslında temelde realizmden çok da farklı şeyler iddia etmeyecek. Tabii realizmden net bir şekilde ayrıştığı noktalar var ama temel düşünceleri realizmle benzer olacak. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz? Çünkü hem realizm hem de materyalizm Aristo'nun fikirlerine dayanır. Hani Aristo şeyi iddia ediyordu ya, diyordu ya, maddede idea bir bütündür. Yani idea da maddededir. Maddede maddenin dışında hiçbir şey yoktur diyordu Aristo. Bunu hem realizm kabul ediyor hem de materyalizm kabul ediyor. Yani her ikisinin de kabulü, maddeyle ilgili kabulü, varlıkla ilgili kabulü aynı olduğu için realizmle materyalizm birbirine benzeyecek. Peki nedir bu materyalizm? Materyalizm bize der ki bakınız, varlıkta madde dışında hiçbir şey yoktur. Bütün gerçeklik maddeseldir. Maddesel olmayan hiçbir gerçeklik yoktur. İşte bu felsefi görüşe biz materyalizm diyoruz değerli dostlar. Ya ben bunu söylediğimde bana genelde şu itirazlar geliyor. Hocam o zaman ruhu nasıl açıklayacağız? Hocam o zaman bilinci, zihni nasıl açıklayacağız? Değerli dostlar, materyalizm bize diyor ki ruh, bilinç ve zihin adını verdiğimiz bu soyut olgular aslında tamamen beynin biyolojik ve kimyasal işleyişidir. Çünkü beyinde nöronlar vardır. Bu nöronlar elektrik bağlarıyla bağlıdırlar ve dolayısıyla da işte bu elektrik bağlarıyla bağlı olmalarını biz ruh, bilinç, zihin gibi soyut varlıklarla adlandırırız. Ama tamamen aslında bütün süreç elektrikseldir. Bütün süreç kimyasaldır. Bütün süreç biyolojiktir. İşte materyalizm budur. Yani insanda elektriksel olmayan, fiziksel olmayan, biyolojik ve kimyasal olmayan hiçbir şey yoktur. Her şeyin temeli elektrik, fizik, biyoloji ve kimyadır değerli dostlar. Yani işin özü maddedir materyalizme göre her şeyin temeli. Şimdi ruh, bilinç ve düşünce ile ilgili açıklamalarını da verdikten sonra yani peki metafizik ve ruhsal gerçeklikle ilgili ne düşünüyorlar? Değerli dostlar, böyle bir şey yok <laughs> diyorlar bu arada. Yani metafiziği ve ruhsal gerçekliği yok sayarlar. Bunlara göre evren tamamen fiziksel yasalar çerçevesinde işler. Evrene metafizik ötesinden bir müdahale, yani metafizikten bir müdahale, fizik ötesinden bir müdahale yoktur. Evrene evren dışından müdahale edilemez. Evrene yapılacak bütün müdahaleler evrendeki yasalara tabidir diyebiliriz ve böylelikle de materyalizmi tanımlamış oluruz. Peki hocam, materyalizmin 5 önermesi nedir? Yani materyalizm hangi 5 iddiayla karşımıza çıkar?
Değerli dostlar, birinci iddiası şu olacaktır. Materyalizm bize der ki tek gerçeklik maddedir. Madde dışında bir gerçeklik yoktur. Bütün varlıklar, bütün olaylar maddeye ve fiziksel sürece dayalıdır. Ve bu madde ve fiziksel süreç dışında metafizik bir gerçeklik yoktur. Ruhsal bir gerçeklik yoktur. Bu birinci önermemizdir. İkinci önermemiz zihin ve bilincin de maddi olduğudur. Ne demiştik? Materyalizm hem zihni hem de bilinci hem de ruhu şu şekilde açıklıyor. Bu diyor tamamen aslında beyindeki elektriksel hareketlerden kaynaklanır. Yani beyinde elektriksel hareketlenmeler vardır ve bu bizim zihin, bilinç, ruh gibi adlandırmalar kullanmamıza sebep olur. Aslında bunların hepsi elektrik hareketleridir. Yani her şey fiziksel, biyolojik ve kimyasaldır. İkinci önermesi de bu. Üçüncü önerme açısından değerlendirdiğimizde determinist bir evren anlayışı var. Şimdi bu determinist evren anlayışını ve determinizmi birazcık detaylandırmam gerekiyor. Yani af buyurun, burada içinden çıkılmaz bir noktaya getirmek istemiyorum ama determinizmi bir tanımamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi determinizm bize der ki belirli koşullar altında hep aynı nedenler hep aynı sonuçları doğurur. Yani koşullar değişmediyse aynı nedenler hep aynı sonuçları doğuracaktır. Ve dolayısıyla da evren işte bu nedensellik yasalarına göre işler. Evrende koşullar değişmediyse nedensellik yasaları vardır. Bu nedensellik yasaları her zaman aynı sonuçları doğurur. Ruhsal bir müdahale yoktur der değerli dostlar, determinist bir evren anlayışı gereği olarak. Tabi burada da şunu kabul etmek gerekiyor. Bütün gerçekliğin maddi olduğunu savunan bir anlayış bu gerçekliğe ulaşmanın tek yolunda doğal olarak deney ve gözlemler olduğunu iddia etmelidir. Yani biz bütün gerçekliği maddeden ibaret görürsek dolayısıyla maddedeki gerçekliğe ulaşmamızın yolu da deney ve gözlem olacaktır. Yani deney ve gözlem dışından, hatta deney ve gözlem dışındaki bir yolla maddesel bir gerçekliğe ulaşamayız. Dolayısıyla da 4 numarayı da doğrulamış oluruz. Şimdi 5 numara evrensel ve mekanik işleyişten bize bahsediyor. Materyalizm der ki tüm varlıklar fiziksel yasalar çerçevesinde hareket eder. Hiçbir varlık yoktur ki bu fizik yasalarının dışında olsun. Hiçbir varlık yoktur ki fizik yasalarına aykırı davranabilsin. Bütün varlıklar bu fiziksel yasalar çerçevesine göre hareket eder. Şimdi değerli dostlar, siz ne icat edecek olursanız olun, ne yapacak olursanız olun, ne üretecek olursanız olun, bu fiziksel yasalara tabi olacaktır. Bu fiziksel yasalara tabi olmayan hiçbir şey üretemezsiniz. Fiziksel, hani kainattaki ve doğadaki fiziksel yasalardan bahsediyorum. Bu fiziksel yasalara tabi olmayan hiçbir şey üretemezsiniz. Bu fiziksel yasaların dışından herhangi bir yerden üretim yapılamaz. Yapacağımız, oluşturacağımız ve üreteceğimiz her şey doğal olarak bu fiziksel yasalara tabidir diyebiliriz ve bu da 5. ilkemiz olur. Şimdi bununla beraber materyalizmi 3 başlığa ayırdım ben. Yani ontolojik materyalizm, yani varlık felsefesi açısından materyalizm, epistemolojik materyalizm, yani bilgi felsefesi açısından materyalizm ve aksiyolojik materyalizm, yani değerler felsefesi açısından materyalizm.
Şimdi değerli dostlar, ontolojik materyalizm yani varlık felsefesi açısından materyalizm ne diyor? Aslında diyor ki bize bütün varlıklar ve bütün olaylar maddeseldir. Maddi bir temele dayanır. Yani her şeyin temelinde madde vardır. Buna ruh, bilinç ve düşünce gibi kavramlar da dahildir. Bunların da temelinde madde vardır. Bunların da temelinde fizik, kimya ve biyoloji vardır. Bunun dışında hiçbir şey yoktur iddiası ontolojik materyalizmi güzel bir şekilde özetlememizi sağlar. Materyalizmin varlık anlayışı şudur. Varlık eşittir madde. Bu kadar. Başka herhangi bir şey bilmeseniz de rahatlıkla olur. Peki epistemolojik materyalizm ne diyor? Bakın şimdi materyalizm bir ontolojik anlayış ortaya koydu. Dedi ki her şey maddeseldir. Dolayısıyla epistemolojik anlayışı da buna uygun olacak. Ve her şeyi maddede gördüğüne göre bilginin kaynağının da ne olduğunu söyleyecek bize ki epistemoloji bilgi felsefesidir. Bilginin kaynağının da ne olduğunu söyleyecek bize. Tamamen fiziksel dünya olduğunu ve tamamen madde olduğunu söyleyecek. Bilgi maddeden ve fiziksel dünyadan kaynaklanır. Ve maddeden ve fiziksel dünyadan kaynaklandığına göre yalnızca ve yalnızca bilimsel yöntemlerle elde edilebilir arkadaşlar. Bilimsel yöntem ve deney, gözlem dışında herhangi bir bilgi elde etme yönteminden bahsedemeyiz der materyalizm. Şimdi aksiyolojik materyalizm yani değerler felsefesi açısından materyalizm nedir? Burada hani çok güzel bir noktaya parmak basacağım. Güzel de bir örnek vereceğim hatta burayı daha iyi kavratmak için. Şimdi bakın aksiyoloji yani değerler felsefesi açısından materyalizm bize der ki değer denilen olgu hakim sınıfın çıkarlarıdır. Hakim sınıfın çıkarına olan şeye biz değer deriz der. Şimdi hocam bunu güzelce bir örnekleyelim derseniz. Şimdi değerli dostlar bakınız. Günümüz dünyası erkek egemen bir dünyadır. Yani egemen sınıf, hakim sınıf doğal olarak erkeklerdir. Yani erkek egemen bir dünyada olduğumuz için doğal olarak diyorum bu arada. Şimdi doğal olarak bu dünyada egemen sınıf erkekler olduğuna göre erkeklerin çıkarlarına olan şeye bu dünyadaki insanlar değer demeli yahut ahlak demeli. Peki değerli dostlar, namus, ahlak gibi kavramların dayandığı nokta neresidir? Cinselliğin kontrol edilmesi. Peki soru. Neden cinselliği kontrol etmeye çalışıyoruz? Yani daha doğrusu cinselliğin kontrollü yaşanmasını amaçlıyoruz. Tamamıyla erkeklerin çıkarlarını korumak için. Çünkü erkekler kendi saçmadıkları dölü büyütmek, kendi saçmadıkları döl için enerji harcamak istemiyorlar. Şimdi değerli dostlar burada hani bu kelimeleri kullanıyorum. Bazen bana itirazlar geliyor. Kızıyor arkadaşlar. Ama yani bizim burada amacımız bilim, felsefe. Yani bunlar gayet de günlük hayatın içerisinde bilimsel ve felsefik olarak kullanabileceğimiz kelimelerdir. Yani bu kelimeleri böyle ilk elden kullanıyor olmam hani belki bazı arkadaşlarımızı rahatsız edebiliyor bazen. Videoların yorumlarına geliyorlar ama yapabileceğim bir şey yok yani. Durumun özü bu. Neyse işin özü ne diyorduk? Erkek egemen bir dünyadayız ve dünyamızdaki değerler erkeklerin çıkarlarını koruyor. Nasıl oluyor bu?
Erkek kendi saçmadığı dölün peşinde koşmak istemiyor. Bunu korumak, kollamak, ömür boyu buna enerji harcamak istemiyor. Ne istiyor? Sadece benim olan yavruları gözetleyeyim. Sadece benim olan yavruları koruyayım ve sadece benim olan yavrular için enerji sarf edeyim. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Ancak hangi yavrunun benim olduğunu bilirsem, benim olduğunu bildiğim yavru için enerji sarf ederim. Ama benim değilse yavru, bunun için enerji sarf etmem. Bu benim için bir enerji israfıdır. Çaba israfıdır. Şimdi doğal olarak da şöyle bir durum olacak. Benim bu yavruların hangisinin benim olduğunu, yani burada ben derken lütfen yanlış anlamayın. Hani örnek olarak kullanıyorum beni. Benim bu yavruların hangisinin benim olduğundan emin olmam lazım. Peki bu nasıl olabilir? İşte değerli dostlar, kadın cinselliğini kontrol ederek. Ve biz şunu demiyoruz da, yani ben hangi yavrunun benim olduğunu bilmek istiyorum. Benim olmayan yavru için çaba sarf etmek istemiyorum demiyoruz da <laughs> değerli dostlar, şey diyoruz işte. Ama işte kadın cinselliği kontrol altında tutulmalı. Cinsellik kontrol altında tutulmalı diyoruz. İşte bu değer haline geliyor. Çünkü bu erkek egemen bir toplumda erkeklerin çıkarlarını koruyor. Ve bu dolayısıyla da erkekler kadın cinselliğini baskılıyorlar. Ve sonuç olarak da işte aksiyolojik açıdan materyalizm bize tam olarak bunu söyler. Der ki değer denilen olgu hakim sınıfın çıkarlarıdır. Hakim sınıfın işine ne yarıyorsa sen onu o gün için değer olarak kabul edersin. Hakim sınıfın çıkarı değişir, değerler de değişir. Hakim sınıf başka bir şeyden çıkar elde etmeye başlar. Dolayısıyla değer de başka bir noktaya konumlanmaya başlanır diyebiliriz değerli dostlar. Aksiyolojik açıdan materyalizm de budur. Çarpıcı bir örnekle bunu da ispatladık diye düşünüyorum. Şimdi devam ettiğimizde materyalizmin kısa bir tarihçesine bakacağız. Çok uzatmak istemiyorum burayı. Hani anahtar kavramlar ve kelime avı yaparsak iyi olur düşüncesinin. Bir tek Marx'ta birazcık geniş konuşacağım. Şimdi değerli dostlar, materyalizmin kısa tarihçesine bakacak olursak antik çağda Demokrit ismi karşımıza çıkıyor ve Demokrit aslında atomcu dünya görüşünü ortaya atıyor. Bu bir. Demokrit'in ortaya attığı atomcu dünya görüşünü yine Antik Yunan'da Epikür geliştiriyor ve aslında doğa yasaları ile açıklanabilen bir evren tasavvuru ortaya atıyor. Yani Demokrit atomcu dünya görüşünü oluşturdu. Epikür de bu atomcu dünya görüşünü geliştirerek doğa yasaları ile açıklanabilen bir evren tasavvuru oluşturdu. Burada Lucretius'un kattığı yeni bir bilgi yok aslında. Çünkü Lucretius Epikür'ün Antik Yunan'da iddia ettiklerini Latin dünyasına, yani Roma'ya taşıyor. Aslında bir Epikür devamı olarak düşünülebilir. Her ikisinin de evrenin yapısı üzerine birer çalışması da vardır bu arada. Onu da söyleyeyim. Yeni çağa geldiğimizde Thomas Hobbes ismiyle karşılaşıyoruz. Thomas Hobbes da bütün gerçekliğin maddi olduğunu, aslında insan zihninin bile fiziksel süreçlerden oluştuğunu savunan düşünürdür. Bütün gerçeklik maddidir, insan zihni bile fiziksel süreçlerden oluşur der Thomas Hobbes. Arkasından Denis Diderot'a bakacağız. Diderot döneminde, yani yaşadığı dönemde ansiklopedist hareketin öncüsü olarak karşımıza çıkıyor ve akılcılıkla materyalizmi birleştiriyor. Yani bu tarafını bilseniz yeterli olur. Akılcılık ve materyalizmin güzel bir bileşimini sağlıyor. Arkasından La Mettrie ismiyle karşılaşacağız. Şimdi bakın değerli dostlar, materyalizm bir noktada aynı zamanda üretim ekonomisini savunur. Yani materyalizme göre üretmek önemlidir. Hatta üretmek olumlanır.
Bu noktada size çok güzel bir roman tavsiye edebilirim. Belki okuyanlarınız da vardır içinizde. Hayvan Çiftliği romanı. Biliyorsunuz Hayvan Çiftliği romanında bir at var. Boxer o romanda işçi sınıfını sembolize eder bu arada. Hayatta hangi problemle karşılaşırsa karşılaşsın Boxer'ın kendisine edindiği bir motto vardır. Nedir o da? Daha çok çalışacağım. Yani her problemin üstünden daha çok çalışarak, daha çok üreterek gelmeye çalışması. İşte aslında materyalizm budur. Üretimi anahtar olarak görür. Bütün problemlerin çözümüdür. Üretim varsa problem yoktur gibi bir anlayışı vardır materyalizmin. Ve bunun temelleri de La Mettrie'ye kadar gider. Ve La Mettrie bize makine insandan bahseder. Nedir bu makine insan? Şimdi bakın. Materyalizm insanın ürettiği uçak, gemi, vapur ondan sonra gibi böyle büyük ve şaşalı mekanik yapılara bir hayranlık besler. Ve La Mettrie de bunun insan için uyarlamasını yapıyor ve makine insan şeklinde tanımladığı bir insan tipiyle karşımıza çıkıyor. Makine insan ibaresini görürseniz La Mettrie'yi işaretleyebilirsiniz. Geldik Karl Marx'a. Şimdi değerli dostlar, Karl Marx diyalektik materyalizmi geliştiriyor ve toplumsal değişimi ve tarihi ekonomik temeller üzerinden açıklıyor. Yani Karl Marx'a göre bütün toplumsal değişimler ve bütün tarih ekonomik temeller üzerinden açıklanabilir. Peki birkaç tane örnek verelim buna. Mesela Fransız İhtilali. Şimdi değerli dostlar biz Fransız İhtilali'ni ekonomik temeller üzerinden açıklarız. Neden? Ya da sınıfsal çatışmalar üzerinden açıklarız. Neden? İhtilalin hemen öncesinde aslında Fransa'da burjuvazi ve aristokrasi, iki farklı toplumsal sınıf bunlar. Burjuvazi ve aristokrasi bir mücadele halinde. Çünkü burjuvazi parayı üreten ve parayı elinde tutan grup, hatta parayı üreten demeyeyim ama parayı elinde tutan grup. Aristokrasi ise parayı değil de toprağı elinde tutan grup. Ve aristokrasi hakim sınıf. Ve burjuvazi bu durumdan rahatsız. Çünkü burjuvazi parayı elinde tuttuğu gibi toprağı da elinde tutmak istiyor. İşte bu sebeple bizim hepimizin yakından tanıdığı Fransız devrimi gerçekleşiyor. Bakın bunun bir takım toplumsal ve ekonomik sebepleri vardır. Mesela kavimler göçüne bakalım. Yani kavimler göçü gibi bir hadise neden yaşandı? Bunun ekonomik sebepleri vardır. Nedir bu da? Şimdi Orta Asya geniş steplerden oluşur. Bozkır iklimidir değerli dostlar. Yani çok verimli tarım arazileri yoktur. Ama Orta Asya'da kavimler göçünden önce birçok toplum bir arada yaşıyordu ve birçok millet iç içeydi. Kısıtlı kaynaklar birden fazla millete yetmeye çalışıyordu. Ama böyle bir şey tabii ki de mümkün değil. Kaynaklar kısıtlı olduğu için yeni kaynak arayışları başladı ve yeni kaynak arayışları da kavimler göçünü doğurdu. Bakın yani her bir tarihsel olayın altında bir ekonomik sebep bulabiliriz. Karl Marx'ın tarzı budur işte. Her bir tarihsel olayın altında bir ekonomik sebep araması yahut da bir sınıfsal çatışma aramasıdır. Bununla beraber Karl Marx'ın bu Das Kapital'indeki birkaç fikri de size aktarsam burada hoş bir örnek olur diye düşünüyorum. Şimdi Karl Marx diyor ki mesela, bir örnek üzerinden hareket edeceğim. Mesela söz gelimi yanında bir bardağım var. Karl Marx der ki bu bardağın iki farklı değeri vardır. Bunlardan birincisi kullanım değeridir. Yani kullanım değeri şu. Bu bardak ne işe yarıyor? İşte içine su koyuyorsunuz, çay koyuyorsunuz, ders anında içiyorsunuz falan, bu işe yarıyor. Bu kullanım değeridir.
Ama bu bardağın bir de değişim değeri vardır. Ne demek değişim değeri? Yani sen bu bardağı neyle değiştirebilirsin? Neyle takas edebilirsin? Bu bardağı verdiğin zaman yerine ne alabilirsin? Bu da bunun değişim değeridir. Peki kullanım değerini belirleyen şey belli. Adı üstünde kullanım. Ne işe yaradı? Yani senin ihtiyacın. Ama değişim değerini belirleyen şey ne? Değişim değerini belirleyen şey de şudur diyor Karl Marx. Bunun üzerinde somutlaşmış olan emek miktarı. Nasıl yani hocam emek miktarı? Şöyle ki bu bardağı yapan işçi bu bardağı yapmak için ne kadar süre harcadı? 2 saat diyelim söz gelimi. Şimdi o zaman o 2 saatlik emek miktarı bu bardağın üzerinde somutlaşıyor işte. Bu bardak artık 2 saatlik emek miktarına eşit ve sen bu bardağı ancak 2 saatlik emek miktarıyla üretilmiş başka bir şeyle değiştirebilirsin. Eğer takas senin çok işine gelmediyse 2 saatlik emek miktarını söz gelimi 5 TL'ye eşitlersin. 5 TL'ye her ikisini de karşılıklı bir şekilde değiştirebilirsin der Karl Marx. Şimdi ben burada hani Das Kapital'in çok böyle dehlizlerine girip dediğim gibi darmadağın etmek istemiyorum dersi. Fakat hani burada şu tespiti de Karl Marx'ın çok haklı bence. Şimdi der ki Karl Marx, yani insan zihni bir şeyi satın alırken kullanım değeri üzerinden satın almak ister. Yani biz kullanım değeriyle satın almak isteriz bir ürünü. Ama işte kapitalizm bunun tam tersini, anamalcılık, sermaye bunun tam tersini yapar bize. Bize bir ürünün değişim değerini satar. Nasıl yani hocam? Şimdi değerli dostlar, bir ayakkabı almaya gittik. Söz gelimi bir mağazaya girdik. Mağazada bize satıcı iki farklı ayakkabı gösteriyor. İkisi de aynı kalitede. Bir tanesi 500 TL, bir tanesi 50.000 TL. Şimdi 500 TL'liği aldığımızda o 500 TL'lik ayakkabı bize bir statü kazandırmıyor. Ama 50.000 TL'lik ayakkabıyı aldığımızda o 50.000 TL'lik ayakkabı bize bir statü kazandırıyor. Vay, 50.000 TL'lik ayakkabısı var dedirtiyor. İşte biz 50.000 TL'lik ayakkabıyı almaya meyilliysek eğer o ayakkabının kullanım değerini değil değişim değerini satın alıyoruz. Şimdi Karl Marx bakın hani nesnelerin, hatta buna nesne demez de Kapital'de meta der. Yani biz meta olarak çeviriyoruz bunu. Meta der. Metaların değerinin bile emek miktarıyla somutlandığını söylüyor. Bakın metaların değeri nedir? Emek miktarıdır. Yani metanın değeri bir başka fiziksel unsurdur. Emektir. Sonuç olarak da işte materyalizmin içerisinde Karl Marx çok özel bir noktaya konumlanır. Tabii Karl Marx'tan sonra Engels tarafından bu diyalektik materyalizm ve adı üstünde tarihsel materyalizm geliştirilir. Yani Marx'la beraber Engels'i de tarihsel materyalizmin içerisinde saymamız gerekiyor. Diyeceğim geçeceğim. Yani aslında daha detaylı konuşabiliriz. Çok şey söyleyebiliriz. Mesela Karl Marx'ın işte işçilerin emeklerine yabancılaştırılması ile ilgili görüşlerine falan girebiliriz ama dediğim gibi dersi darmadağın etmek istemiyorum. Şimdi değerli dostlar, arkasından Ludwig Feuerbach ismiyle karşılaşacağız. Bu da dini inançların temelinin fiziksel olduğunu söylüyor. Nasıl yani? Şimdi diyor ki dini inançlar insan bilincinden kaynaklanır.
Peki insan bilinci nereden kaynaklanıyor? Fiziksel, kimyasal ve biyolojik işleyişten kaynaklanıyor. O zaman demek ki dini inançların temeli fiziksel, kimyasal, biyolojik işleyişler dolayısıyla maddedir. Fiziktir diyor ve böyle bir görüş iddia ediyor. Dini inançları insan bilinciyle temellendirdiğini unutmazsak Feuerbach'tan da karşımıza çıkacak soruları rahatlıkla çözebiliriz değerli dostlar. Orman Quine ismiyle karşılaşacağız. Bu isimde tamamen bilginin duyusal deneyime dayalı olduğunu söylüyor. Yani bilgi denilen olgu duyusal deneyime dayalıdır. Duyusal deneyim dışında bir olgu yoktur bilgide demektedir. Böylelikle de materyalizmin güzel bir özetini yaptık. Peki değerli dostlar, şimdi materyalizmin eğitimdeki yansımalarını aşağı yukarı bir 11 madde şeklinde karşınıza çıkartmışım. Hızlıca bir bunlara da bakalım. Yani hızlıca derken hani sırasıyla bakalım. Çok da üzerinde durmadan, geniş çaplı konuşmadan şöyle bir değerlendirme kabaca yapabiliriz bunların üstünde. Birincisi, şimdi materyalist felsefe bize eğitimde evvela bilimsel ve deneysel öğrenmeyi tavsiye eder. Çünkü materyalist felsefeye göre bütün gerçeklik maddidir, bilgi maddeden kaynaklanır. Dolayısıyla bilgi maddeden kaynaklandığına göre ve bütün gerçeklik maddi olduğuna göre bilimsel ve deneysel öğrenme eğitim öğretim ortamlarında amaçlanmalıdır. Yani bilgi maddede ise maddedeki bilgiyi ancak bilimsel yöntemlerle ve deneysel yöntemlerle elde edebiliriz. Bu bir. İkincisi, yine materyalist felsefe bize eğitimde madde temelli bir gerçeklik anlayışı tavsiye eder ki az önceden beri konuşuyoruz zaten üstüne. Yani daha fazla bir şey söylememe gerek yok. Materyalist felsefe bize eğitimde duyu organlarıyla algılanan bilginin esas olması gerektiğini söyler. Bakın değerli dostlar, idealizm dediğimiz bir felsefi akım vardı ve ilk sırada anlatmıştım, hatırlayacaksınızdır. İdealizm bilgiye ulaşmak için sezgi, sinestezi gibi bir takım metafizik durumlar öneriyordu. İşte materyalizm buna karşı çıkar. Der ki ancak duyu organıyla algılanabilen bilgi esastır. Bir bilgi duyu organıyla algılanıyorsa esastır der. Üçüncü öneri olarak. Materyalist felsefe bize eğitimde dördüncü öneri olarak beyin temelli öğrenmeyi gösterir. Çünkü insan bilinci beynin işleyişine indirgenmiştir. İnsan bilinci demek beynin işleyişi demektir. Beyin nasıl işliyor? İşte biz gıda alıyoruz. Bu gıdadan ATP kazanıyoruz. Onu beyne gönderiyoruz. O elektriğe dönüştürüyor. Elektrikle nörona gidiyor. İşte nöron başka bir nöronla bağlantı kuruyor. Beyin böyle işliyor. O zaman beyin böyle işlediğine göre öğrenme de beyin temelli olarak fiziksel bir sürece indirgenmelidir diyebiliriz dördüncü ilke olarak. Materyalizmin bize eğitimde tavsiye ettiği beşinci unsur ise evrimsel ve tarihsel perspektiftir. Çünkü materyalizm der ki insan da gelişir, toplum da gelişir. Peki insan ve toplum neye göre değişir? Biyolojik ve toplumsal evrime göre değişir. İnsan biyolojik evrimle gelişir, toplum da toplumsal evrimle gelişir ve gelişmeyi evrim çerçevesinde açıklar. Biz bu evrimi daha sonra naturalizmde daha geniş konuşacağız bu arada. Burada bir gönderim yapalım evrime ama naturalizmde detaylandıracağım bu noktayı.
Şimdi tarih anlatımını neye göre yapmalıyız peki? Maddi ve ekonomik koşulların belirleyici olduğu bir çerçeveye göre yapmalıyız. Yani demek ki tarihte maddi ve ekonomik koşullar belirleyicidir dedik ve 5. maddemizi de bu şekilde açıkladık. Altıncısı pratik ve faydaya dayalı bilgi. Aslında bakın burada şöyle bir durum vardı. Pragmatizm de bize daha önce faydaya dayalı bilgiden bahsediyordu. Ama hani pragmatizmin bu noktadaki tarzıyla materyalizmin bu noktadaki tarzı şöyle ufak bir farkla karşımıza çıkar. Nedir o da? Pragmatizm uygulanabilir olmayan bilgiyi yadsıyordu. Yani bilgi işime yarıyorsa gerçektir diyordu. İşime yaramıyorsa yanlıştır diyordu. Yani işime yarayan bilgi, faydalı bilgi doğru, faydasız bilgi yanlış. Böyle bir anlayışı vardı. Pratik bilgiyi hemen hemen yok sayıyordu. Şimdi materyalizm ise pratik bilgiyi yok saymaz. Pratik bilginin önemli olduğunu kabul eder, doğrudur der ama daha önemli olan, özür dilerim, teorik bilginin önemli olduğunu kabul eder ama daha önemli olanın pratik bilgi olduğunu söyler. Belki burada pasajı yanlış kurmuş olabilirim ders heyecanıyla. Bunu bir toparlayayım istiyorum. Bakın pragmatizm bize şunu söylerdi. Faydalı bilgi doğrudur, faydasız bilgi yanlıştır. Dolayısıyla teorik bilgiyi yok sayıp tamamıyla pratik bilgiye odaklanıyordu pragmatizm. Materyalizm de şöyle yapar. Teorik bilgiyi kabul eder, bu olmadan pragmatik bilginin olamayacağını söyler ama daha önemli olanın pragmatik bilgi olduğunu söyler. Net bir şekilde toparladığımızı düşünüyorum burayı. Şimdi materyalizmin eğitimdeki 7. Tavsiyesi ise ahlak ve değerlerin toplumsal ve biyolojik temelli <laughs> olarak görülmesidir. Az önce zaten değerlerin nasıl oluştuğunu materyalizme göre söylemiştik. Ne demiştik? Hem ahlak hem değerler materyalizme göre hakim sınıfın çıkarlarına göre belirlenir değerli dostlar. Mesela eğer bir devlette hakim sınıf askerler olursa o devlette milliyetçilik bir değer olarak karşımıza çıkar. Eğer bir devlette hakim sınıf kadınlar olursa o devlette feminizm bir değer olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla da işte değerler neye göre belirleniyor? Tamamen hakim sınıfın çıkarlarına göre belirleniyor. Durum bundan ibarettir. Şimdi peki 8. önerisi nedir materyalizmin eğitimde? Teknoloji ve bilim merkezli müfredattır. Yani sonuçta bilgi maddede olduğuna göre ve her şeyin maddeden kaynaklandığına göre biz maddeye teknolojiyle şekil veriyoruz. O zaman demek ki bizim müfredatımızın teknoloji ve bilim merkezli olması gerekiyor değerli dostlar. Dokuzuncuya geldiğimizde ezberden kaçınmanın, eleştirel düşünmenin öncelendiğini göreceğiz. Yani üzerine çok konuşulacak bir şey yok. Materyalist felsefe ezberden kaçınılan, eleştirel düşünmeyi önceleyen bir eğitim öğretim tarzını amaçlıyor ve hedefliyor diyebiliriz. 10. maddemiz ise materyalist tarih ve sosyal bilimler anlayışıdır. Yani tarihe materyalist bir gözle bakalım. Tarihin temelinde ekonomik ve sınıfsal dinamikler olduğunu bilelim ve buna göre bir öğretim yapalım iddiasıdır 10. maddemizde.
Şimdi 11'de güzel bir özet veriyoruz. Nedir? 1. Şimdi materyalizme göre eğitim sistemlerinin amacı şudur. Egemen sınıfların istediği biçimde sistemi yeniden üretme, sisteme uygun iş gücü üretmedir. Yani eğitimin amacı şu olmalıdır. Egemen sınıfın istediği iş gücünü üretmek olmalıdır. Egemen sınıf bizden nasıl bir iş gücü istiyorsa eğitim bunu üretir ve amacı budur der materyalizm. İşte eğitimin amacını bu şekilde açıklamış olduk materyalizme göre. Peki hocam eğitimin içeriği, yani öğretim programlarının içeriği neye göre belirleniyor değerli dostlar? O da üretime dönük derslere göre belirleniyor. Materyalizm için üretim her şeyden önemlidir. Hatta bunu ben birazcık da abartarak, yani birazcık da böyle şey katarak, tarihsel bir espri katarak şey diye anlatırım hep derslerde. Hani meşhurdur ya, tarihçileriniz anlatmışlardır. Evliya Çelebi bir gün rüyasında Hazreti Peygamber'i görür. Ona gidip şefaat ya Resulallah diyecektir. Dili sürçer. Seyahat ya Resulallah der. Uyanınca da ya vardır bunda da bir hikmet deyip seyahat etmeye başlar Evliya Çelebi. Meşhur ya Evliya için. <laughs> Bunu aklımızda kalsın diye söylüyorum değerli dostlar. Yani kesinlikle herhangi bir değeri aşağılamak, herhangi bir değerle ilgili olumsuz bir tavır ve tutum göstermek amacım değil. Ama aklımızda kalsın. Karl Marx bir gün rüyasında peygamberi görür. Ona gidip şefaat ya Resulallah <laughs> diyeceği yerde, ki Karl Marx peygamber, şefaat hani çok kaotik <laughs> bir ortam oluşturdu. Çok aykırı, marjinal bir ortam oluşturdu ama neyse döneyim. <laughs> Karl Marx bir gün rüyasında peygamberi görür. Ona gidip şefaat ya Resulallah diyeceği yerde üretim ya Resulallah der değerli dostlar. Dolayısıyla da materyalist felsefede öğretim programlarında içerik üretime dönük derslerden oluşur dedik, geçtik. Peki hocam öğrenme öğretme süreçleri neye göre tasarlanır? Eğitim üretim içindir anlayışına göre tasarlanır değerli dostlar. Ve materyalizm okulu bir endüstri kurumu olarak görür. Yani okulu bir fabrika olarak görür. Fabrikalar insanın ihtiyacını görecek ürünleri üretiyorlar ve yapıyorlarsa okullar da bu ürünleri üretecek işçileri yapmalı ve üretmelidir. Okullar birer fabrika olmalıdır. Bir işçi fabrikası olmalıdır diyebiliriz materyalizme göre. Sınama durumları açısından da şöyle bir durum var. Materyalizm diyor ki ölçme ve değerlendirmede kişilerin üretime dönük çalışma alışkanlığı kazanıp kazanmadığı denenmelidir. Yani senin sınama durumların, ölçme ve değerlendirmen şöyle olmalı. Bu kişi üretime yönelik ya da üretime dönük bir çalışma alışkanlığı kazandı mı, kazanmadı mı? Sen ölçme ve değerlendirmede bunu görmeye çalışmalısın der değerli dostlar. Ve böylelikle materyalizmi özetlediğimizi düşünüyorum. Şimdi hakim sınıfın çıkarları değerler olarak belirlenir. Bir, aklımızda kalsın. 2. Bütün gerçeklik maddidir. Maddi olmayan hiçbir şey yoktur. Ruh, bilinç ve zihin gibi şeyler beynin biyolojik, kimyasal ve fiziksel işleyişidir şeklindeki bir açıklama. Üçüncüsü üretime dönük bir ekonomi anlayışı. Dördüncüsü aslında tarihin ekonomik ve sosyal sınıf mücadeleleriyle okunmasına yönelik bir anlayış benimsenmesi. Ve beşincisi ise beyin temelli öğrenme anlayışı. Burada aklımızda kalması gereken önemli unsurlardır diyebiliriz değerli dostlar. Haydi gelmiş geçmiş olsun. Gelin bakalım bir sonraki videoda örnek sorumuza beraberce bakalım.